Ekonomi bir artçıl göstergeleri vardır, bir de öncü göstergeleri vardır. Öncü göstergeler yarınların beklentisini bugüne yansıtır. Mesela borsa bir öncü göstergedir. Piyasa faizleri, böyle hükümetin kontrol altında tuttuğu faizler değil. Piyasada oluşan faizler öncü göstergedir. Çünkü gelecekle ilgili riskleri gösterir. CDS dediğimiz, kredi temerrüt takas oranı dediğimiz bir öncü göstergedir. Çünkü yarınlarla ilgili riskleri gösterir. Altı parti olarak uzlaşıya vardığımız anda finansal piyasalarda olumlu bir rüzgar estirdi. Altı parti sapasağlam gittiği takdirde seçime doğru bu çok daha iyileşecektir. Çünkü bu ucube yönetim sistemi bitecek, bu keyfi yönetim bitecek. Yerine Allah'ın verdiği aklı kullanan, bilimin ışığında ehliyetli, liyakatli kadrolarla istişareyle çalışan bir kadro gelecek. Bundan da vatandaşlarımız emin olduğu takdirde ve piyasalarda emin olduğu takdirde piyasadaki göstergeler iyileşe, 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 iyileşe bir seçime gideceğiz. Ama Sayın Erdoğan diyecek ki bak ben ekonomi düzelttim. Bak ne güzel düzeliyor. Öncü gösterge bunlar. Siz düzeltmiyorsunuz Sayın Erdoğan. Siz gideceğiniz için piyasa göstergeleri düzelecek. Yepyeni sapasağlam kadrolar iş başına geleceği için piyasa göstergeleri düzele düzele seçime gideceğiz.